Ben de sizi merak ettim. Epeydir görüşemedik.
Ay ağzımdan aldın. Ben de şekerin çıktı, evde yatıyorsun sandım.
Yok şeyden, Fikriye ile karşılaşmayayım diye. Sizi zor duruma sokmamak için.
Ne kadar incesin efendi. Alışmışım her gün görmeye. Pek iyi geliyordu sohbet. Bir dışarı çıkıyorduk. İnsanın içine karışıyordum ben de.
Siz isteyin yeter. Bugün vaktiniz var mı? Böyle sahile doğru bir yürüyelim.
Ne kadar iyi olurdu. Ama akşama Figen'e görücü gelecek. Biraz yardım edeyim. Ayıp olur şimdi. Yarın gidelim mi?
Hay hay.
Bayağı tekneyle Avrupa'ya açılacaklarmış ya. Bizim niye aklımıza gelmedi ki bu daha önce? Ne doğumu ne de yaşı beklememize gerek yok artık.
Nereden bulacağız ki o adamları?
Ya ben herkesin içinde soramadım ama Mirat bir iki gün içerisinde Azize ile anasını çiftliğe davet edecek veda yemeğine. Bir fırsatını yaratır sorarım ben onlara. Ondan sonra da zaten gidecekler, kaçacaklar buradan. Belki bakarsın biz de onlarla gideriz ha?
İnşallah. Yalnız paramız yetmez ki. Gazetede okuduydum. 2000-3000 dolar paradan bahsediyordu.
Sen orasını düşünme. Hani anam geldiğinde bana beşi bir yerde verdiydi ya. Düğünümde takacaktım ama böylesi nasipmiş dediydi. Sonra Elvan'ın verdiği küçük altınlar var. Onları alırız. Yetmezse Mirat'ın çekmeceye koyduğu paralar var. Deniz ablanın verdiği kiralar falan. Ama bak Avrupa'ya gittiğimizde çalışıp hepsini geri öderiz Mirat'a. Ha?
Kimseye bir şey demeyeceğiz değil mi?
Asla. Mirat duyarsa hayatta izin vermez. Dün zaten kadın da ikna etmeye çalışıyordu. Hadi ben gidiyorum şimdi, yokluğum anlaşılmaz.
Efendim Şebnem.
Ya sen bana kırıldın mı Mirat'la Deniz evlensin dedim diye.
Of Şebnem, böyle saçma sapan şeylerle uğraşacak vaktim yok benim.
Ya çok özür dilerim. Ben öylesine espri olsun diye söyledim.
Ama ne komik.
Niye bu kadar tepki gösteriyorsun ki?
Bencilin tekisin çünkü.
Ben mi bencilim?
Evet bencilsin. Bana borçlu olduğun onca şeyden sonra ağzından çıkanı birazcık tart hiç değilse.
Borçluyum öyle mi?
Şebnem, Alihan'ı ben sana ayarlamadım mı? Benim verdiğim taktikler olmasa Deniz'den zor koparırdın onu. Ayrıca Kıbrıs'ta da o barı bile zor açardınız. Kredileri ben çıkarttım. Sonra Deniz'le temas etmesine kim engel oldu? Yine ben. Eğer durumu öğrenmiş olsaydı çoktan buraya dönerdi Alihan.
Tamam Hülya ablam. Aksini söylemedim zaten.
Neyse tamam, kapatalım bu konuyu.
Ne yaptın, konuştun mu avukatla? Şu davayla ilgili ifadenin alınmasına engel olabilecek mi?
Mümkün değil diyor. Evrak Türkiye'den direkt buradaki mahkemeye gelecekmiş. Gerisi de resmi işlem zaten. Engel olunamazmış.
Alihan Denizler'in durumunu öğrenince çok kötü olacak. Allah'tan içeri tıktık onu.
Hülya abla bu böyle olmaz. Adam suçsuz yere içeride yatıyor. Eninde sonunda çıkacak zaten. Her şeyi öğrenecek.
Ben halledeceğim. Bir çözüm buluncaya kadar içeride kalsın yeter. Hadi kapatıyorum ben.
Ah Deniz abla, bir bilsem ne anlatacağımı.
Onu orada tutacak bir şey yap. Her şeyi ben mi düşüneceğim? Bir gün kendini de beni de yakacaksın, o olacak. Benim verdiğim taktikler olmasa Deniz'den zor koparırdın onu. Ayrıca Kıbrıs'ta da o barı bile zor açardınız. Kredileri ben çıkarttım. Sonra Deniz'le temas etmesine kim engel oldu? Yine ben. Eğer durumu öğrenmiş olsaydı çoktan buraya dönerdi Alihan.
Şeytan. Aşağılık pislik. Aramızda hiçbir engel kalmadı. Bak kız kuş oldu yuvadan uçuyor. Turgut'la konuştum, boşanıyoruz da. Bitti gitti.
Fikriye abla.
Heh.
Kurban olayım önümden çık ya.
Ay senin bu böyle utangaç içine verikli hallerin var ya beni iyicene mahvediyor ya. Ayol millet sağda solda şurada burada öpüşüyor. Sana ne oluyor? Sen niye çekiniyorsun?
Ben evliyim.
Ne?
Evliyim ben. 10 yıldır. Karım memlekette. 5 de çocuğum var. Hepsi boy boy.
Ne?
Ya. Ellerinden öperler.
Serkan, ben dışarıdayım. Deniz ablayla bir şey konuşacağım.
Tabii yenge. O kadar çok özledim ki onları. Burnumda tütüyorlar. Bir aya kalmaz alacağım hepsini yanıma.
Gel.
Gel bak ben de sana vereceğim.
Deniz abla.
Selma şunun güzelliğine bak. Canım benim.
Deniz abla ben sana çok önemli bir şey diyeceğim.
Ne söyleyeceğini tahmin ediyorum Selma.
Öyle mi?
Ben uzun zamandır bunun farkındayım ama senin söylemeni bekledim.
Benim söylemem mi? Ama ben de bugün duydum ki.
Ne söyleyeceksin Selma? Konuşsana.
Hülya Hanım'ın yaptıklarını.
Anlamadım.
Ben bir ara hava almaya çıktıydım. Hülya Hanım telefondan konuşarak geliyordu. Ben onun konuştuklarını duydum.
Ne duydun?
Deniz abla gel gel şöyle bir yere oturalım. Çünkü söyleyeceklerimi duyunca şok olacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.